Sabah saatlerinde beni telefonda aradılar. Yarım saat kadar bir telefondan beklettiler. Daha sonra hesaplarımı araştırdığımda dolandırdığımı şey yaptım, hissettim. Eşimin kanser tedavisi için parayı biriktirmiştim ve o arada dolandırmışlardı beni. Tabii çok mağdur oldum, çok şeyi kaldım. Eşimde, dostumda, arkadaşlarımdan para almak zorunda kaldım eşimin tedavisi için. Banka personeli olarak tanıtmıştım. Benim üzerime kredi çekmişler.
Müvekkili bekletiyorlar telefonda, arıyorlar banka personeliyiz diye. Bekletiyorlar. Beklettikten sonra kapatıyorlar telefonu. Daha sonra müvekkilin yeğeni arıyor. Abi senin telefonunu nerede, kim açıyor diyor. Ondan sonra müvekkil öğreniyor, telefon yönlendirilmiş. Daha sonra öğrendiğimize göre müvekkilin telefondaki mobil uygulamaya erişim sağlıyorlar. Bir mobil uygulamadan, telefon bankanın mobil uygulamasından müvekkil adına kredi çekip kendilerine transfer ediyorlar. Diğer bankanın mobil uygulamasından da müvekkilin eşinin kanser tedavisi için biriktirmiş olduğu tüm parayı kendilerine transfer ediyorlar. Her iki bankaya da dava açtık. Birini açtığımız davayı kazandık. Diğerine yargılama devam ediyor. Sanık hakkında da suç duyurusunda bulunduk. Soruşturma devam ediyor. Bir bankadan müvekkil adına kredi çekiyorlar. 100 bin lira kredi çekiyorlar. Kendilerine transfer ediyorlar. Diğer bankadan da müvekkil adına müvekkilin biriktirmiş olduğu tüm parayı kendilerine transfer ediyorlar.
Zor durumdayız. Paramızı aldılar. Türk yargısına güveniyoruz. Tedavisi için birikilmiş bir parayı başkaları alıp götürdü. Avukatım bilir. Şevket Yıldız. Onu